Rahat bir kaptan konuşuyor şu an video. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Immortal 3 250 aradan Immortal 112 arara düşmüş bir kaptan bırakıyorum.
Sabahleyin tarlada çapayla, gecelerde ise shake that tequila.
112 Dadi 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 telefonda geldi.
Orospunun evladı, iyi yaptın bak. Beni hapse götürsün, sen de kına yak.
Bir yol var Ascent. İşte bu bak. Beyin map'i bak. Bu Ascent Brain Map, you know. O yüzden bu map'te ne alıyoruz kardeşim? Takımı böyle kontrol edebileceğim, böyle harbi beyin oyunlarının yapıldığı bir karakter alıyorum. O da Kalın Sova, Kaptan Sovası, Kaptan.
Ya var
Robin Hood kaptan geliyor, kaç. Anaları kaçırın yani. Saklayın anaları.
Almıyor.
Kardeşim şimdi bir Ghost, iki de Tedaş çektik, tamam mı? Elektriği vereceğiz, akıma tutturacağız, böyle vırrrr olacak rakip. Fiyat performans Fatih Ghost'umuzu da çektik.
Şu kırdım camı.
İzleyin ya, fiyat performans Fatih Ghost. Öyle gidip 1700 VP, 2000 VP vermeyin, alın Fatih Ghost'u. Al Battle Pass 50 liraya. 25 milyonu aldım. Bak izle, Tedaş 1 veriliyor.
Aa yok.
Bir de dikkat.
One more daha var.
Gel. Gel aslan gel.
Ya bir çıkma amına.
Ananı s**eyim, girmiş ya. Girmiş girmiş be. Ta ikisi de B oyuncusu, ikisi de B.
Ahmet de.
Pazara dikkat edin. Oy, Tedaş'a verdi.
Helal laf pazar olması lazım.
Cyber Sihirpunk. Sihirpunk 75 dedi. Aa, dip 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 dip.
Sağ sağ.
Dip lan dip. Hadi. Bir et yersen ölürsün. Hayır.
Siz avantajlınız. Niye koştunuz?
Enti. Bir yol daha var. Arka gördünüz orada 42 vermişim. Elektriği verdik de elektrik biraz akım az olmuş. Onu bir 220 volta ayarlayayım ben onu. 100 vermişiz o yüzden. Adamlar tam bir EBA canavarı komp girmiş ya. B var. Gel buraya, nereye kaçıyorsun mandayı ver maymun. Of. Bir tane daha. Enti. Ascent'te size Odin göstereyim mi? Yüksek rankta Odin. Ascent'te Sova alıyorsun, Odin alıyorsun. Easy peasy kardeşim. Gelin buraya.
Yok.
<laughs> Oğlum ben kullanmaya gidiyorum. Helal lan oğlum.
Ananı siktim çocuk aç. Evet Odin budur yani kardeşim. Gelin lan buraya.
Bir
O benim silahım oğlum.
Kaptan çıldırdı.
Yok kanka.
Onu da vurmuşum bak.
Sol.
Helal nice. Allah sentinel yok, aldım ya. Kardeşim e-sporda bile oynuyorlar Odin'i. Şimdi bana burada caz yüz yapmasınlar. Tam beraber oyna.
Middle More.
Short short girmiş oğlum.
Long side.
Helal.
Heaven'lar.
Bekle.
Biliyorsun abi.
Helal nice.
Evet.
Nice oğlum.
Neyse tamam hadi Odin almıyorum, ağlamasınlar tamam, daha fazla ağlamasınlar, almıyorum Odin.
Kanka one more.
Öyle bir droning. Selamun aleyküm.
Abi.
BİM'den 150 liraya drone aldım, benim yolu aç. Link var, B link var. Aynen öyle. Flash bekliyor. Ha, Sars bekliyor. Hop bir asist.
İki tane herhalde. Bir tane daha olması lazım.
Oo.
Jen 2 Jen.
Site'da da OP alırsın.
O da Cem.
Gel arkanda.
Bir yol var,
Arkanda arkanda short'ta.
Ne?
her yerde tuzak.
Şurada kanka şurada.
Garden şey tarafı.
Bir Oo, ben bunu alırım.
Bahçede kanka.
Ama hadi Odin almıyorum, ağlamasınlar.
Al oğlum, niye almıyorsun?
Yok ya, ağlamasınlar sonra. Yenilince şey demesinler. Aman koyayım Odin almış falan yapmasınlar.
Kanka onlar da alacak boş boş ver ya.
Yok, onların bir şeyi yok ki. Alabilecek sovaları yok. Alsalar bile bir boka yaramazlar.
Kanka Ascent'te güçlü amına koyayım. Fight yapmadan vuruyorsun ki. Dönüyorum.
Ama Şerif'le de vururum yani kardeşim.
Kötü ulti kötü.
Kıracağım ki.
Kırabiliyorsan kırsana çabuk.
Kıramıyorum ama deniyorum. Kırdım kırdım kırdım.
Kanka kötü oldu.
Kırdım kırdım.
Bir tane daha.
Lan mermi git. Helal. Oğlum kendimi parçaladım onu kırmak için var ya.
İki tane daha var.
Ne yapıyor lan o sıçar pozisyonuna?
Soluna pusuyordu aynen.
Market.
Helal, nice.
Evet.
Oy.
Ben ekolar zannediyordum ya.
Bu arada arkadaşlar fiyat performans Fatih Ghost'umu beğendiyseniz videoya bir like atmayı unutmayın gerçekten. Manyağa bak, sapık psikopat. Arkadaşlar line-up'ı kes. Oy. Hop, boş şu an bura. Aa burada.
Orospu çocuğu yerimi gösterdi orospu çocuğu. Kaç kaç kaç.
Burada adamla öpüştüm ama. Böyle Sova oynarsınız arkadaşlar. Ama bu yani Odin alırsın. Ascent'te Odin alırsın Sova oynuyorsan eğer.
Atsana.
Bir yol daha var, gelin buraya. Kafanızı ok vuracağım. Gel gel, elektrik geliyor bak. Bir yol daha var. Link'te bridge vardı galiba. Yalancını sikmiyorlarsa doğru bu dedim.
Kurdum.
Harbi mi diyorsun?
Operatörle bekle.
Harbi mi diyorsun? Biraz seni şey yapalım ya, tedirgin edelim seni Breach Bey. Bu nasıl bir spot oğlum? 4 4 4'lük bir adamım ben. Helal lan, ben işte böyle bir delikanlıyım, anladın mı kardeşim?
Main'den girer ha, üstüne koşar.
Giriyor giriyor.
Amına kodumu, çıldırıyorum lan seni görünce.
Ha revive'ım var. Vurursak top mid alırız.
Ananı sikim, 120. Jett side'da 120.
Helal olsun.
Ya oğlum benim ulti nasıl kimseye vurmuyor ya? Al Allah.
Allah Allah.
City.
Hadi.
Solda.
Nice.
Helal.
Aa, aa, aa.
Bıçaklar.
Hayır Şerif yapma oğlum. Helal lan.
Helal.
Çok mantıklı oynadı, helal. Karşı Jett güzel giriyor. Harbi güzel giriyor. Ben orada vuramadım çünkü lanet olası sensim yukarıya doğru çevirmede bir tık sıkıntı. Çünkü mousepad'im biraz şey yukarıya doğru olmuyor yani. Mesela normal bir cross'ta şöyle tutuyorum ya. Şu en fazla çıkabildiğim şu.
Atsana bana vallahi.
Andrev'in bir tane. Bekle Andre drone'luyum.
Andre var.
Bekle drone'luyum.
Short'ta da.
Aynen solda solda.
Sağda sol sol sol.
Sağ sağ.
Heaven. Short'ta OP var alsanız.
Ha. Abiniz sana ona indiriyor, ona da indiriyor yani. Öyle de bir deli.
Bir yolda var her yerde tut. Astra midde. Astra midde. Bu ne? Bir yalandan yedi benden.
Burada girdi bu.
Jeneratördeydi.
Girdi girdi.
Bir yol var ama her yerde tuzak.
<laughs> Adam yani ölümünü izledi, yazık lan. Arkadaşlar Sovadif diyebilir miyiz? Sovadif'i diyorum ya ben. Tamam. Adamlar B oynamıyor. O kadar iyi tutuyorum ki Allah'ım neyim ben ya. Pazarı kapatıyorum ben ya.
Siktir git ya, 120 vurdum.
Falan bekliyor bak, tipe bak. Salak amına koyayım.
Spike düştü midde. Gel. Gel aslan gel, sen de gel. Aldı Spike'ı.
Geçtim. Ananı sik.
Kardeşim al bunu. 130 kanka, hiç mermi değmedi bir şu adama amına koyayım.
Neden ne kadar ödettim bedel.
Bekle abi bekle. Yakın yakın var var var, dip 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 geliyor. Oğlum geldi lan.
Koşuyor yardım.
Oğlum vuralım onu.
Mal ya.
Helal.
El gitti lan, yapma.
Satmayalım. Aynen harbi. Böyle oldu mu çok açılmayın beyler. Koşuyorum, manyak mısınız? Geri durun manyaklar. Of, o bir için koluymuş la. Şey sandım. İyon Şerif sandım. Bu eli verirsek Zortingen. Şey. Drone. Kimin umurunda drone? Tuttum onu. Bir yolda var. Ananın içine gidiyor. Oğlum soldaymış ya. Vay amına koyayım. Vay amına, görükmedi lan. Alkollü değiliz arkadaşlar. Kafamız zaten hep böyle. Ya drone'u bekle, bekle. Şu lanet drone'u bekle kanka.
Gel. Anam ya.
Metal.
Saat. Ah be oğlum.
Kanka benim drone'u beklemeden niye deş atıyorsun la? Bekle benim drone'u. Odin çekmiş. Jet çok çok şey yapıyorsun ya.
Hey sen niye bizle oynamıyorsun kanka?
Bekle benim şu drone'u bekle amına koydum bekle lan. Analar şimdi çok riskli bölgede işte. Ben bu oku atarsam. Açıldı mı midden yavrum benim?
B dikkat, bakmıyorum B.
Mid açıldı bir linkte. Öldü. Amına koyayım neyim ben ya?
Geçemiyorum. Geçtim.
Kanka short.
Tamam vuracağım bekle ölme. Helal lan.
Helal.
Nice. Kardeşim ya Odin'i almış ama oynayamıyor. Yazık.
O ne vurdum kafasına teki.
Odin'i oynayabilecek adam Sova'dır kardeşim. Çünkü gösteriyorum ya da ne bileyim Cypher da olabilir. Belki çok kötü bir ihtimal Cypher olur. Pikte pikte pikte.
Vuralım onu ya.
Bir tane daha. Bu çocuğu ben tokatlayacağım ya, az kaldı.
Körüm körüm.
Sage orb. Sage ölme, Sage ölme. Helal.
Kaldırsana beni arkamda.
Heal var mı?
Beni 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 kaldır, beni kaldır. Za za zor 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 zor.
Gelmiş.
Pikledi.
Ananı s**.
Market.
Masada pazar.
Yedim artık bir defa şunu.
Ultisi var onun.
Sağında sağında.
GG elinize sağlık.
Ya?
Mal ya harbiden al. Haha. Baba ya hem tarıt hem tecrit hem de adamı. Evet, Immortal'da lanet bir maç böyle geçiyor. Gördüğünüz gibi drone'umla hiç oynamadı. O yüzden kalın bir iki enterim var. Neyim ben? Entry miyim neyim?
Oğlum erkekliğiniz biter lan. Yarın bir gün sikiniz kalkmaz lan.
Allah Allah.